Bazen kardeşlerim burada Risale-i Nur'un bir kerametini ben izah edeyim. Onun şahidi de burada. Bizim Tahir kardeş nerede? Yani burada. Onun evindeyiz. Ders yapıyoruz. Şimdi buraya geldim. Bu yedinci reşaya. Efendim şunu okudum. Bu dakika okudum. E, ve akılları, ruhları, kalpleri, nefisleri feth ve tesir ediyor. Mahbubu kulub, muallim-i ukul, mürebbi nüfus, sultan-ı ervah oldu dedim. Masa üstünde Duralax marka boş bir bardak vardı. Bütün arkadaşlar belki on on beş kişiydik. Efendim, bardak kendi kendine bir metre havaya kalktı. Bom diye birden muazzam bir sesle patladı. Paramparça oldu. Herkes görüyor. Şimdi bu kardeş evvelce demişti ki, abi dedi, bizim evimizde herhalde bir cin var. Bu cin, efendim çocuk yatağa girince geliyor, korkutuyor, bağırarak uyanıyor. Hatta dedi ben de onun yatağına girdim, beni de korkutmak istedi. Ayet-i Kürsi'yi okudum, fazla bana bir şey şey edemedi. Şimdi ben dedim ki onlar kardeşlerim bak, bu şeyi bak, yedinci reşeyi okuyunca, çünkü kafir cin olduğu için bunlara dayanamayıp bardağı patlatıp gitti. Anladın mı? Ve bir daha da görülmedi değil mi? Evet. Ya, bir daha da görülmedi. Bakın Risale-i Nur'da böyle keramet var. Yani evde bir cin falan varsa kafir cin, şey, Müslüman cinlere demek karışmıyor. Kafir cinler ka- kaçıyorlar. Aynen bu, e düşünün, bardak burada boş, kendi kendine hiç kimse ellemedi. Bir metre havaya kalktı, bum diye patladı, paramparça oldu. Elhamdülillah dedik, kafir cin gitti. Ve bir daha da görülmedi. Bakın Risale-i Nur'un böyle kerameti var. Sekizinci